Bir zamanlar rengarenk çiçekler ve heybetli ağaçlarla dolu bir ormanda Pamuk adında sevimli mi sevimli bir tavşan yaşarmış. Bugün Pamuk için özel bir günmüş. Çünkü tavşan okulundaki ilk günüymüş. Pamuk diğer tavşanlarla oynamayı çok severmiş. Fakat annesinden ilk defa uzak kalacağı için de biraz endişeliymiş. Annesi çantasını hazırlarken, "Anneciğim, ya okulda kaybolursam?" diye sormuş Pamuk endişeyle. Annesi, "Kaybolmak biraz kulağa korkutucu geliyor Pamukçum. Yeni bir yer için endişelenmek normal. Ama biliyor musun, öğretmenlerin okulu çok iyi biliyorlar ve tüm gün güvende olman için senin yanında olacaklar. Yine de eğer kaybolduğunu hissedersen okuldaki bir yetişkine yardıma ihtiyacın olduğunu söyleyebilirsin. Sana yardım etmekten çok memnun olacaklar." Pamuk bunu duyduğu için biraz rahatlamış. "Ama ya seni özlersem?" diye sormuş bu kez de. Anne tavşan, "Pamuğum, okulda bazen beni özleyebilirsin. Bu çok normal. Ben de seni özleyeceğim. Fakat okuldan sonra birbirimize günümüzün nasıl geçtiğini anlatmak bence çok heyecanlı olacak," demiş. Annesine gününün nasıl geçtiğini anlatacak olmak Pamuk'u da heyecanlandırmış ve annesinin bir fikri daha varmış. Demiş ki, "Pamuk, birbirimize fotoğraflarımızı verip bütün gün cebimizde taşımaya ne dersin? Böylece beni özlediğin zaman resmime bakabilir ve her zaman yanında olduğumu hissedebilirsin." Pamuk bu fikri çok sevmiş, resmi hemen çantasına koymuş. Artık çok daha güvende hissediyormuş. Okula geldiklerinde Pamuk renkli ve çok hareketli bir dünyayla karşılaşmış. Şirin kulaklı, zıp zıp zıplayan tavşanlar ve hatta çiçeklerin arasına saklanmış utangaç bir tavşan bile varmış. Pamuk annesine sarıldıktan sonra derin bir nefes alarak tavşanların arasına zıplamış. İlk başta ne yapacağını bilememiş. Bazı tavşanlar ip atlıyor, bazıları saklambaç oynuyor, bazıları ise sadece oturuyormuş. Sonra Pamuk oyuncak bloklarla ev inşa eden bir tavşan görmüş. Pamuk bloklarla oynamaya bayılırmış. Hemen tavşanın yanına gidip onunla oynayıp oynayamayacağını sormuş. Diğer tavşan bu teklifi hemen kabul etmiş ve birlikte oynamaya başlamışlar. Tüm gün dev bir kule inşa edip kelebekleri kovalamışlar. Ayrıca öğle yemeklerini de paylaşmışlar. Pamuk yeni arkadaşıyla çok eğleniyormuş ve farkına bile varmadan eve gitme vakti gelmiş. Zaman adeta su gibi akıp gitmiş. Anne tavşan okul kapısında kocaman bir gülümsemeyle Pamuk'u bekliyormuş.
Pamuk annesine maceralarını anlatmak için sabırsızlanıyormuş. Bugün Pamuk vedalaşmanın zor olabileceğini ancak yeni maceraların ve arkadaşlarının onu beklediğini öğrenmiş ve en güzel yanıysa nereye giderse gitsin annesi onunla birlikteymiş. Çünkü resmini cebinde taşıyormuş. Daha fazla ilham veren hikayeler için kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.